Arkadaşlar normalde bir giriş videosu yapmıştım kadromun böyle arka planda oldu ama şöyle bir sıkıntı oldu. Yine mikrofona yeterince yakın duymadığım için sesim gidip gelmiş. Şöyle açıklayayım. Geçen haftaki kadrodan Varane ve Mbappe gitti. Mbappe yerine Rashford'u geri getirdim, kadroya koydum. Ve Varane yerine de Sambia FUT Birthday kartını koydum. İlk 3 maç falan şey oynadı. Nedir o? Stoper oynattım. Sonra sağ beke çektim. Bu kadarını bilmeniz yeterli. Ve 400K civarı paramız var. Onun yanında satılabilen Varane, Ederson ve bir şey daha var. Ne var? Informumuz var. Bunları satınca Mbappe'yi alabiliyoruz ama şu an almayacağım. Haftaya bir perşembeyi bekliyorum. Bu kadardı giriş. Şimdi maçlarda.
Kart neydi lan? Aa, kaleci kontrpiyede kaldı. Hah, çok ilginç bir gol attım.
Bunda şu sıkıntı var. Lars Bender'de Adama Traore'da 5 chemistry. Yani
Oğlum o da çok düşükmüş be.
hiçbir update almıyorlar yani. Sabit kalıyorlar.
Oynarlar eyvallah da yani.
Rinça şey
Bayım.
Kaleci ver oğlum.
Kaydı başlatmayı unuttum.
Oğlum ne gelse yemedi mi?
Adamın kadrosu böyle.
abi o kamyon sağdan sola atlayamaz abi.
Aha, daha değil bekle sen.
Ben çok kötü gol yedim ya.
Birden düşüğü yok bende. O da zaten
Ben de mecburen var. Yoksa onlar da olmayacaktı bu arada. Bruno ile Ramos
Oh bravo
85 artı
mecbur yani.
Neymar ya. Kafa golü attım şerefsiz.
80 üçlük Ferdinand o kadar.
Abi ben yapacaktım riskimi Varan'la
Abi hayır Kleiber ya. Gerizekalı ya. Bu nasıl faul abi ya?
Keşke Varan kumarını oynasaydım.
90 mı? O siktir beyler, Celal yaptı.
Beyler izleyecek var mı?
Ben şu keşke girmeseydim ya.
Maignan penaltıyı kurtarıyor.
Her kalecim yani.
Her kaleci yerde bunu.
Kurtaramaz mıydı De Gea ya?
Ne beyler? Bilemedim, bilemedim.
Ben de bilemedim. Çok ortada ya.
Bilemedim. Çok ortada. Sen Sametlersin bunu, yenersin. Oğlum adam reverse elastico'yu tik haline getirmiş.
Gol!
Bu ne ya?
Kardeşim bu special golüm benim. Reverse Elastico.
Çok iyi be.
Çok iyi yapıyor. Sarı kart güzel.
Ellerim çok terledi.
Brian Puskas da
Neymar be! Adamsın oğlum.
ne yapıyorsun?
Neye göre kalecilik yapıyorlar?
Yes be. Çok 50-50 maçtı abi. Kazandım. Çok mutluyum.
Ne?
Adam el ne bilmiyor.
Harun Tekin olabilir biraz.
Adam forvet oynamış.
Niye atmıyorsun oğlum?
Ramos.
Haydi başlatmayı.
Oğlum az önce de unutmadım mı?
Yine mi?
Az önce de unuttum dedim.
Neymar! Adamım.
Bu ne alaka ya?
Abi bak benim bu herif hiç hoşuma gitmiyor. Ben bunu nasıl oynayacağım ya? Abi. Bu maç fucking Pele'nin maçı.
Pele.
Tamam.
Abi çok garip geliyor Celal'in düşündüğü.
Ha, Ömer Dursun diyor ki Ömer
Fucking Pele diyor ya.
Fucking Pele.
beni arayabilir miyim?
Sana o Alisson gibi.
Oha bu kadro ne ya?
Öyle. Dikkat et kendine. <laughs>
Kardeşimler diye devam yani. İyi adam. Ama kim zaten kötü ki? <laughs> O yüzden.
Sakın ha. Üf.
Beyler bir gol yedim. Magnan'ın suçu mu artık kimin suçu bilmiyorum da. <laughs> Yok artık yani böyle bir gol. Oha.
Çok sinirliyim.
Oğlum.
Orospu çocuğu.
Beyler Magnan yalan ya.
Aa.
Ya da öncesini gitsin gibi.
Bak geçiyorsun.
Kırmızı mıydı?
Hayır ya hareket.
Bravo.
Lan.
Nasıl döndü maç ya bu maç?
Zamanı geldi.
Usta abi. Sen bir de onu dene.
Tank gibidir o.
Hayır.
Abi şoktayım ya. Yanlışlıkla Neymar'ı dikine koşturdum, ileri koşturacağım.
Kanka vallahi yok ya başaramıyorum.
Kapattı. Bay bay.
Oğlum Pele'yle 4 gol attım lan. Önemli bir maçta bu.
Benim ağzıma sıçtı adam ya.
Hı.
Fucking Malen.
Abi senin onunla ne sıkıntın vardı?
Abi sikeyim ya beyler.
O ilk sezon hiç karşılaşmadım.
7-2 kaybettim de yani yok ya of.
Abi 2-0 öndeyim bir maçta. Adam 70.
Abi şunu artık.
Uf, Road to the Final. Oğlum herif
Kanka sokayım ya. Amına koyayım ya.
öyle bir kadro olamaz.
Penaltı.
Offside
Yine gol yedim abi şu siktimin dakikalarında ya. Oğlum gol yemek istemiyorum abi ilk 10 dakikada artık delireceğim ya.
Herif dünyanın en Weghorst olabilir.
değil ya.
Yedekten bir Weghorst hamlesi. 6-6 dakika 90'da seni çözer gibi.
Bence de.
Atamazsa çıkarız.
5-9 Celal. 1.74.
Abi aggression düşük, strength düşük, defensive awareness düşük.
Yani o abi burnunun yanında küçük olur ya. Çok ofansif olur burnu öyle bir
Ay sikiyim ya. Oğlum bırak. Ya sikeceğim lan, adamda Giroud var, gol atıyor ya. Allah Allah, delireceğim ya.
Ya da reverse elastic var.
Abartma.
Oğlum izliyorum seni. Bu üçünün
Abi kafa golü yedim ya.
oha amına koyayım.
Oha.
Gittik bu maç için. Rakip deplasmanla. Bu ne amına koyayım? Herkes
Zidane sen
Bravo.
Podolski mi amına koyayım?
abi artık sik.
Ben Puskas. Net Puskas.
Abi ben Puskas'tan kusacağım artık amına koyayım.
Bravo Neymar be.
Oynarız. Sende middle var diye. Ben geçen sene yani Muhammed Saka'yı oynattım. Sadece pası ekstraydı.
97.
Skill'i var.
Sene en nefret ettiğin oyuncu hangisidir?
Ha ben öyle sandım. Solak değil mi Podolski peki?
Evet.
Yes be. Abi çok korktum girmeyecek diye ya. Ah 4-3 bravo hadi ya.
Abi hayır ya.
Yapma ya. Abi hayır ya.
Ha.
Yedim ya, yedim ya. 4-4 oldu ki kuf gol yedim.
Ah, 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 ah.
<laughs> Ömer şey gibi değil miydi? Ceza köşene git oğlum diye bir şey vardı ya, dadıcık bir şey.
Aa pres açsaydım bu herife gol
Bir dakika bir
<laughs> Neydi
atacaktım ben bir
dakika.
o çocuğun adı?
tane daha ya.
Anladım, unuttum neydi?
Unuttum ya. Onun gibi tükürdü ama.
Lan adı onu.
Kardeşini döven değil mi hayvan gibi?
Evet evet, ağzına sıçan onun.
<laughs> Galiba.
Aynen o. Neydi lan adı onun?
Neydi o çocuğun adı ya? Tolga mıydı değil miydi?
Söylersem ismini susacak mısınız?
Evet.
Buğra.
<laughs>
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 Dışarıya çıktık, içeri geldim, 3 çocuğu dövmüştüm. Çocukta bir sevgi eksikliği olduğu için şiddete evim
Hatırlıyor musun? Böyle elleriyle döne döne vuruyordu bir de.
Evet <laughs> kollarını açıyordu.
<laughs>
artık onlara saldırır vaziyete geldi. Okula gittiğim zaman öğretmen
Çat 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 diye sağdan sola dönüyordu.
O çok push bir hareket ama onu yapıyorsan zaten siktir git.
4-4 bitti maç. Hadi beyler ya. Maç bizim olmalı. Kanka çok yavaş dönüyorsun ya.
Aa, çok kötü abi.
Abi ne yapayım? Server kötü abi. Dönemiyorum ki amına koyayım ya. Adamla dönüp pas atacağım. Dönüyor, topu kaptırıyor abi. Çok zor ya. Vallahi çok zor ya.
Dur oğlum.
Gol be.
Gol.
Abi lütfen beyler. Lütfen artık beni güldürün.
Dakika kaç?
Ya gol be.
Ahmet de ağır Sametçilerden lan.
<laughs> Adamsınız lan. Abi lütfen defans hadi ya. Etmedik lan. Neyse küfür etmeyeceğim, çok mutluyum. Bulmuş 6-5 yendim adamı.
Girdik maça abi. Seviyor.
İstemeyeceğini de hani umuyoruz.
Diyorum ya, o direkt şey zaten.
Thiago mu aldın sen?
Hmm.
Oynattım sattım.
Çok kötü sıç.
Nasıl?
Bunu en büyük dürüstlüğümle söylüyorum. Hollanda'daki internetimi sadece Rocket oynarken özlüyorum.
Of.
Abartma.
Yemin ederim tüm dürüstlüğümle söylüyorum.
Nasıl sıçtım ya.
Duello'ya mı çıktın? O duelloyu kaybetmem çok zor.
Çok iyi Rashford ya.
İmkan olanağı yok yani.
Hadi beyler.
Yok, onu söyleme işte.
<laughs> Bas, bas, bas.
Söylersen olur.
Çok iyi gol be. Oğlum inanılmaz bir gol attım lan. Kaliteli goldü yani. Yes be, gol be. Momentum.
Abi acilen kendime gelmem lazım.
Çok zor bir maç kazandım lan.
Ah.
Lazım takımdan ya. Çok çok şey.
Kaledeyim ben.
Aynen.
Bence 2'den 1 olacağı.
Ama Varane Ederson
Pipetli.
Şey. <laughs>
Abi bana Trezeguet geldi ya.
Oha, Happy Birthday diye şarkı.
Ama iş görüyor ya.
Yani oyuncuyu bırak sikerler.
kadar.
Allah aşkına çık ya.
4'e kadar emindin yani çevirebilir.
Oyunda amına koyayım. Competitive.
<laughs>
Yani.
Oo, Galatasaray SK kesin tryhard.
Abi bu adam ben geçen hafta bana da oynadım gibi geliyor.
Ben bu herifle oynadım galiba. Lan sen mi oynatıyorlar? Castro yapmışsın onu.
Iñaki Williams iyi değil bu arada.
Neymar. Pele'nin sağ bek oynadığı bir maç falan olabilir mesela. Pele flashback falan.
Hı?
Nerede ya?
Zambia.
Pele flashback mi dedi az önce o?
Ne dedi lan o az önce?
Evet kanka, Ömer'in istediği kart o.
Ha,
Böyle sağ kanat oynadığım
Mertens işte ya. Bana bir Mertens verin abi, sokayım oyunu. Kim ya alayım?
0-8 beyler, biliyor musun?
Yok.
200 olması falan.
Mbabu'nun da iyi oğlum. Mbabu çok iyi.
Yani tabii ki Mbappe çok iyi de yani.
Oo.
3 katı fiyatı.
Ford Breaker Mbappe'li kadro.
Oo, Mbappe rekor
Abi Semedo'su var abi ya.
Hem de Semedo wants to watch.
O işte. O beni tek korkutan şey o, biliyor musun?
Deplasman.
Ahmet değil.
O hazır abi. O hazır. Ölmeye hazır.
Kanka bir şey söyleyeceğim de bu oyunun amına koyayım ya. Adam maçın başından beri sadece üçgen atıyor ya. Abi delireceğim ya.
Orada topu kaybettim ya. Topu kaybettikten sonra
Bravo Rashford be.
otomatik olarak player switch'e beke veriyor.
Abi hadi ya, üçgenlenmeyelim ya.
Bir şey demeyeceğim artık.
Şey Facebook'tan takip ediyorum. Yayınlanıyor. Evet, bugün virüs vakalarında azalma yaşadık diyor. Azalma da şey oluyor yani. Zaten orada günlük 6800 falan oluyor. Yani 6800 6.5'a
Gol be! Bridge lan bridge! Üç kere bridge! Üç kere bridge bebeğim.
Bu açıklamayı yaptıktan sonra bir sonraki gün 1000 daha fazla vaka geliyor.
Ömer.
Ha,
Bir kere düşmedi öyle diyeyim sana.
Bu tam ne durumu biliyor musun? Derinin Nazario Baby'yi kötülemiş.
Ya abi nasıl ya?
Abi bak zaten. Hiç sevmiyorum.
Ya Allah belanı versin sana, ne yaptın ya?
sakin olun, yeniyorsun 2 dakika kala.
Öndesin oğlum zaten. 3 dakika kalmış.
Ya oğlum şunu demeyin artık ya.
Kaç kaçlardan bir
Kaçtık haberiniz yok mu ya?
İyi gol Ahmet, iyi gol.
Tamam.
Hayır ya.
Atamadı. Üçgeni. Abi bu profesyonel değil yeterince. Çok bilmiyor.
Ya yapma.
Yedim değil mi? Abi biliyorum ya.
Ya yapma işte.
Ya. Sikiyim kanka, gerçekten sikiyim.
Kulaklarım çınlamasın.
Podolski'ye bak. Antalya Sporlu. Oğlum nasıl vurdu lan öyle?
Bir tane daha yiyeyim de bitsin bu iş.
Kardeşim benimle bir alakası yok bu arada.
Nazarın babasını değdirdin sen orada.
İyi gol dedim, gol yedim.
Oğlum ne nazarı amına koyayım ya.
Gol dedim.
Bu adam nazara inanıyor mu?
Oha ya! Oha ya!
Bu kim lan?
Kanka Andre Silva potum soktu adam, süper sap kafa golü attı ya. 3-2 kaybettim.
Golünü atıyor.
Kardeşim.
<laughs> Yani hiçbir şey demiyorum. Acayip aptalca bir şey şu ya. Kanka olaya bak ya.
Gel gel de benim Dekoba sen şimdi haykırarak
Tüm maç üçgen denedi adam. Tüm maç bunu kovaladı. Başka hiçbir bok yapmadı. Sonra gitti. Sikim Sonic imkansız bir gol attı Podolski ile. Sonra geldi amına koyayım. Ya abi ben küfür etmek istemiyorum da artık ne diyeyim ya. Dakika 116.
gel öpeyim.
Ya bu oyunun da amına lan. Kabul etmiyorum abi. Umurumda bile değil şu maç.
Bir şey söyleyeceğim. Hemen Ultimate 2010'un Ultimate.
Açayım mı?
Voice var mıydı lan o zamanlar?
Bakın.
Voice, Mesut olabilir.
Bakayım.
As
Real Madrid. 26 asist yapmış.
Of ya Mesut lazım abi.
Ya defol git ya. Adamsın Bruno ya. Allah'ım ya. İyi ki verdin bu adamı bana ya. Bayılıyorum sana.
Zidane sen
Be, iğrenç bir gol.
Aa, gol. <laughs>
Böyle teşekkür et falan.
FIFA ve Danke kelimesinden çıkarımını uyguluyor.
Ya kroketayı gördün mü Ömer?
<laughs> Evet.
Oldu. Herifin 7 şutu var. İkisi gol oldu falan filan. 11 şut çekti. Ben 4 şut çektim falan filan.
Ben çevireyim de.
Arkadaşlar evet, ilk 10 maçın videosunu izlediniz. 8 win 2 lost. Aslında gayet iyi ama o 9. maçı nasıl kaybettik bilmiyorum. Yani çok elimdeydi maç. Orada bana nazar değdi. Bir şeyler oldu. Oyun istemedi kazanmamı ve vermedi. 116'da 2-1 önde olduğun maçı <laughs> yani en kötü penaltılara götürürsün yani, anladın mı? 2-1, 3-2 kaybetmezsin. Ben kaybettim. Siz siz olun. Kaybetmeyin ya. İğrençti. Biraz gerildik o yüzden. Bu oyunu oynayan kişiler zaten bana hak vermiştir. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler.